Merhaba arkadaşlar. Bugün görünüm nokta org sosyal medya asistanı olan görünüm nokta org sitesini inceleyeceğiz. Takipçi siteleri bul nokta info adresinde Facebook takipçi arttırma siteleri bölümünden görünüm nokta org. Şu an mevcut değil video anlatımı farkındaysanız bu mevcut hale gelecek. Ee, ertesinde de admefest nokta com'u da e, videosunda yapacağız. Hemen görünüm nokta org sitesine giriş yapıyoruz. Ardından önümüzde açılan sayfada kayıt olun bölümünden kullanıcı adı, e-posta, parola ve parola tekrar ile beraber buradaki güvenlik sorusunu da cevapladıktan sonra gönder butonuna basıyorsunuz ve ardından hesap e-postanıza bir kayıt olma linki geliyor. Ardından aktivasyon linkinden buraya yönlendirildikten sonra kullanıcı adınız ve şifrenizle giriş yapabilirsiniz. Önünüzde böyle bir sayfa gelecek. Şu an toplam puanım benim sıfır. Gördüğünüz gibi Instagram, Pinterest, Ask F M, LinkedIn, web site hitleri, YouTube, Twitter, Facebook, Google ve benzeri her sosyal medya mecrasında bu işi yapabilirsiniz ama biz burada bugün Facebook abone takipçi bölümü kategorisine alacağız. Öncelikle Facebook sayfalarını takip etmek için öncelikle giriş yapınız diyor. Hemen bir Facebook e, sayfamızla giriş yapacağız. Ben buna girmiyorum arkadaşlar. Hemen diğer hesabımız olarak bu. Hemen giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi Facebook sayfalarını takip etmek için öncelikle giriş yapalım. Hızlı bölümüne basıyoruz. Giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi önümüze gelen bu bölümde takip edin bölümlerine basıyoruz. Takip et butonuna tekrar bastıktan sonra kapatma işlemini yapabiliriz. Puan geldi gördüğünüz gibi. Takip et. Kapatıyoruz. Puan geldi. Takip et. Puan geldi arkadaşlar. otuz puanımız var şu an. Gördüğünüz gibi. Yeni hesaplar geldi önümüze. Onu takip ediyoruz. Kapatıyoruz. Bekliyoruz yeni hesapların gelmesini. Takip ediyoruz. Kapatıyoruz.
Bu şekilde puan kazanabiliriz arkadaşlar. Belli bir puan kazandıktan sonra günlük bonus bölümünden gördüğünüz gibi yirmi adet Facebook sayfa beğenisi, takip veya paylaşım yaptığınız zaman günlük yüz puan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bonus olarak. Şimdi bu şekilde Facebook sayfası takip ettik. Şimdi kendi takipçimizi nasıl yapacağız diyorsunuzdur herhalde. Yani Facebook abone takipçi bölümüne girdik. Bakın farkındaysanız ben bir fake hesapla takip yaptım. Ama ger-, gerçek olan hesabımı takip ettireceğim. Musa Özgür Erdem Polat hesabımı. Gördüğünüz gibi bu bölüm benim linkim. Bunu sadece erkekler, sadece bayanlar cinsiyet seçimi de var. Herkes puan bölümünden hangi puanı seçerseniz, mesela ben beş puan seçiyorum. Tabii ne kadar yüksek puan yaparsanız o kadar hızlı beğeni sayısı. Zaten altta da bunlar yazıyor. Sadece V I P üyeler on beş veya yirmi puan verebilirler. V I P üye de V I P üye de alabilirsiniz arkadaşlar. Ben on puan veriyorum örneğin. Hızlı olsun görelim diye. Ekledim. Zaten hemen puanım azaldı. Farklı bir şey daha var çünkü. <laughs> Evet. Facebook abone takipçi bölümüne gördünüz arkadaşlar. Bizim sitelerimiz, sayfalarımız bölümünden diğer şeyi arkadaşı kapatalım. Bunu bire indirdik. Gördüğünüz gibi şu an on iki takipçimiz vardı arkadaşlar. Puan azaldı. Geçmiş raporlara bakıyoruz. Burada gördüğünüz gibi Ersin Başkan beni takip etti arkadaşlar. Yeniliyoruz. Ersin Başkan kullanıcısı beni takip etti. Gördüğünüz gibi on iki idi on üçe çıktı. Bu şekilde puanlarınız arttıkça takipçi kasabilirsiniz arkadaşlar. Görünüm nokta org sitesi için bir sonraki videomuzda diğer kategorilerinin anlatımını yapacağız arkadaşlar. Bugünlük Facebook takipçi arttırma ya da Facebook beğeni arttırma ve benzeri kategorileri ele aldık. Zaten hepsi birbirine çok yakın. Puan arttırdıktan sonra arkadaşlar sitenizi ve sayfanızı ekleyiniz bölümünden herhangi birini seçebilir. Linklerini ekleyebilir. Puanı seçip cinsiyet seçimini yaptıktan sonra ekleyin bölümüne basabilirsiniz. Her şey çok basit ve çok kolay. Gördüğünüz gibi bir takipçi daha geldi arkadaşlar. Serkan Öztürk kullanıcısı beni takip etti ve gördüğünüz gibi on dört takipçim oldu. Ee, bu şekilde arkadaşlar puan kasıp farklı bir hesapla, fake bir hesapla puan kasıp kendi gerçek hesabınızı takip ettirebilirsiniz. Gerçekten çok kolay ve çok e, iyi bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Takipçileri bul nokta ifadesine girmeye devam.